Hayatımızın neşesisin. Gecemize ay, günümüze güneşsin. Bizim tek kahramanımızsın. İyi ki bizim babamızsın. Bizi saran kollarınla, bize hissettiğin aşk aşkınla, bize doğduğun ışıkla.
İyi ki doğdun sen çok yaşa baba. İyi ki doğdun sen çok yaşa baba. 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 Doğum günün kutlu olsun baba.
İyi ki doğdun baba.
Siz benim için en büyük hediye sizlersiniz yavrularım, eşim.
Baba Senin için bahçeden çiçek topladık ama herhalde biraz solmuş.
Dur bir de direkt tutalım.
Sen de ne babacığım?
Üflüyor, direkt Ben dördümüzün, annenin, senin, ablanın, benim hiç ayrılmadan bir ömür boyu birlikte yaşamayı diliyorum.
Dur. İnşallah.
İnşallah.
İki, üç. Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Hayatımızın neşesisin. Gecemize ay, günümüze güneşsin. Bizim tek kahramanımızsın. İyi ki bizim babamızsın. Bizi saran kollarınla, bize hissettiğin aşkınla, bize doğduğun ışıkla. İyi ki doğdun sen çok yaşa baba.